Evet arkadaşlar, hepiniz Tuğçe Öğretmen'le Pusulamız Türkçe kanalına hoş geldiniz. Bugün e, sıklıkla soru aldığım ve çokça karıştırılan bir konu üzerine e, bir ders anlatımı yapacağım sizlere. Konumuz çekimli fiil ve fiilimsiyi nasıl ayırt ederiz? Bunu özellikle devrik cümlelerde çok fazla karıştırıyor öğrencilerimiz. Ben de bu konuya açıklık getirmek istedim. Ve bu videonun sonunda artık o kafanızdaki soru işaretlerinin hepsinin gideceğini umuyorum. Ee, dilerseniz dersimize başlayalım. Şimdi ilk önce çekimli fiil ve fiilimsi ayırt edebilmek için çekimli fiilin ne olduğunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle düşünecek olursak aslında çekimli fiil yedinci sınıf konusu. Yani fiillerin tüm ayrıntılarını aslında öğrenciler hangi sınıfta görüyor? yedinci sınıfta görüyoruz biz. Çekimli fiil, kip ekleri, şahıs ekleri, bunlarla yoğunlukla uğraştığımız sınıf yedinci sınıf. İlk önce çekimli fiil ne demek? Bundan başlayalım. Ondan sonra teker teker fiilimsiyle karşılaştırarak dersimize devam edelim. Şimdi çekimli fiil demek, formülü olarak size şu formülü veriyorum. Fiil kökü, kip eki ve şahıs eki alması gerekiyor sözcüğümün. Fiil kökü ne demek? Yani ben eğer sözcüğüme mek, mak eki getirebiliyorsam o zaman o fiil köküdür. Kip ekine hani haber kipleri, dilek kipleri hatırlayın. Bunları yedinci sınıfta görmüştük. yedinci sınıf öğrenciler varsa bunları biliyorlar zaten. sekizinci sınıftaki öğrenciler de zaten eğer bunları eksik bıraktılarsa fiilimsiyle çekimli fiili bu noktada ayırt edemiyorlar. O yüzden e, bu konuyla alakalı bir sorununuz varsa haber kiplerini ve dilek kiplerini mutlaka bir gözden geçirmenizi istiyorum. Tabii ki bu videomda konuyu pekiştirmeniz ve ayırt etmeyi kolaylaştırıcı bir video olacak. Ama onun yanında dilek kipleriyle haber kiplerini de mutlaka bir gözden geçirin. Ve son olarak da ne alacak? Şahıs eki alacak. Şimdi hemen burada örneğimiz var. Örneğimizin üzerinden bakalım. Kip ve şahıs eki alırlar dedik. Ne o? Çekimli fiil. Her gün kitap okuyorum. Hmm. Yerleştirelim hemen. Okumak fiil kökü, yor kip eki ve um şahıs eki. Okumak fiil kökü dedik. Yor şimdiki zaman eki yani kip ekimiz oluyor.
Ve um da şahıs ekimiz oluyor. Burada da zaten yazmışım sizlere. Ama fiilimsilerde böyle bir şey söz konusu değil. Fiilimsiler kip ve şahıs eklerinden hiçbirini almıyorlar. Bakalım, okuyan insanları severim. Nasıl insanlar? Okuyan insanlar. Bakın bu bir sıfat fiildir. Neden sıfat fiil dedim? Çünkü ismin önüne gelmiş ve nasıl sorusuna cevap vermiş. İsim niteleyen sözcüklere biz ne diyorduk? Sıfat diyorduk. Sıfat fiiller cümlede sıfat olarak kullanıldıkları için burada da yine sıfat görevini üstlenmiş. Gelelim çekimli fiilin bir diğer özelliğine. Tek başlarına cümle kurabilirler. Evet, tek başlarına cümle kurabiliyorlar. Örneğin evet bir cümledir, hayır bir cümledir. Çekimli fiil olarak düşündüğümde bir iş, oluş, durum, hareket bildiren bir sözcük söyleyelim. Mesela bildim. Bilmek fiil. Bakın bu tek başına bir nedir? Cümledir. Sakın aşağıdakilerden hangisi bir cümle değildir diye bir soru geldiğinde uzunluğuna ya da kısalığına bakıp da değildir ya da evet cümledir demeyin. Yargı bildirmesi bizim için çok önemli. Ama fiilimsiler cümle kuramazlar. Bilen nokta nokta demiş. Bilen, sadece bilen kelimesini kullansam bu bir cümle oluşturur mu? Tabii ki hayır. Bilen insanlar dedim. Bakın eğer buraya ben insanlar eklersem bilen ne olur? Sıfat fiil olur. Çünkü an en ekini aldığı için sıfat görevinde kullanılmıştır derim. Şimdi önemli olan cümlelerimiz var. Bakın bu notlar, yani buradaki örnekler çok önemli. Lütfen dikkat edin. Hepsi çok değerli. Bu tarz çıkıyor sorular. Özellikle devrik cümle olarak geldiğinde seni daha çok çeldiriciye yöneltmek için soruyu hazırlayanlar ne yapıyorlar? Devrik cümle kullanıyorlar. Devrik cümle çıktığında ne yapacaksın? Hadi gelin birlikte bakalım. Görünmez kazalara dikkat edilmeli. Şimdi mez hem geniş zamanın olumsuzluk ekidir hem de hatırla sıfat fiillerde anası mezar dikecekmiş diyoruz. Oradaki mez de var. Peki bunu nasıl ayırt edeceğim? Eğer sıfat fiil olarak kullanıldıysa mutlaka arkasında bir isim vardır. Nasıl kazalar? Görünmez kazalar. Evet, o zaman ben ne diyeceğim buna? Sıfat fiil diyeceğim. Ama görünmez o bu saatlerde dediğimde bakın devrik cümle. Al sana da devrik cümle. Bu çok e, karıştırılabilir bir cümle. Eğer sınav esnasında sen mezi gördüğünde direkt sıfat fiil der geçersen tabii ki afallarsın. Soruyu da yanlış yaparsın. Hemen bakıyorum. Kip ve şahıs eki almış mı? Evet, almış. Arkasına bakıyorum, kontrol et. Arkasına bak, arkasında bir isim var mı? O nasıl? Olmuyor. O zaman bu geniş zamanın olumsuzu olarak kullanılmıştır diyeceğim. Yani bu bir çekimli fiil. Yazar kasa bozuldu.
Bak arkasına ar geniş zaman eki, evet, ama arkasını bir kontrol edelim. Belki de bir isim vardır. Nasıl kasa? Yazar kasa. O zaman ben buna ne diyeceğim? İşte sıfat fiil diyeceğim. Eserlerini yazar her akşam. Hmm. Yine devrik cümle. Yazar. O yazar. Hemen bak arkasına, acaba ar er ekini almış ama sıfat fiil mi yoksa çekimli fiil mi? Nasıl her oldu mu? Olmadı. O zaman ben buna ne diyeceğim? Sıfat fiil mi diyeceğim? Sıfat fiil demeyeceğim. Ne diyeceğim? Evet, aman ha dikkat. Çekimli fiil diyeceğim. Bu eserleri okuma sevmiyorsan, bu eserleri okuma sevmiyorsan. Bak M M A ekini almış. M M A ekini gördüysen sıfat e, isim fiili olabilir. Evet, isim fiili olabilirse eğer bir de olumsuzluk ekimiz var M M A. Bu da olma ihtimali var. Bu eserleri okuma sevmiyorsan. Bakın burada ne yapmış? Olumsuzluk anlamı, yani okunun tersi okuma olarak vermiş. Yani çekimli fiil diyeceğim. Hayatta kitap okuma kadar önemli bir şey yok. Hmm. Bakın eğer fiilimsi ise eylem hala devam eder. Yani okuma eyleminin devam ettiğini anlıyorum ben bu cümleyi okuduğumda. O zaman ben buna ne diyeceğim? İsim fiil diyeceğim. Evet, çekimli fiil ile fiilimsiyi bu şekilde ayırt ediyoruz. Yani çekimli fiiller, şu formülü eğer gözünün önüne getirirsen bu formül lütfen gözünün önünden hiç gitmesin. Bu çekimli fiilin formülüdür. Fiilimsiler asla cümle kurmazlar. Kip ve şahıs eki almazlar. Kip ve şahıs eki alırsa ne olur? Çekimli fiil olur. Bu formülü aklında tut. Devrik cümlelere dikkat et. Eğer mez eki, ar eki, m ma eki çıkıyorsa özellikle bunlara dikkat et. Çünkü devrik cümle oluşturarak sana ne yapar? Bunu karıştırmana sebebiyet verdirir. Lütfen dikkat edin. Eğer bir kez daha dinlersen konu daha da pekişmiş olur. Anlamadıysan dinle, tekrar dinle bu videoyu. Çünkü çok değerli ve önemli bilgiler. Dersimi burada bitiriyorum. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Bu tarz videoların devamı gelecek. Eğer beğendiysen lütfen beğen ve bana dönüş yap. Son olarak ne diyoruz? Her zamanki gibi bizi çalışmak kurtarır diyoruz ve dersimizi noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.